otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen bir'de bir yasa çıkarıyor Milli Güvenlik Konseyi ve ondan önce orman arazisi vasfını kaybetmiş yerlerle ilgili, bu da başka bir rant biçimi, Kenan Evren de bunun dışında kalamamış, tarım açılmasına izin verilmiş. Ama ondan sonra ama anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesinden okuyorum. Şehir, kasaba ve köy yapılarının toplu olarak bulunduğu yerler dışında diyor, orman sınırlarında daraltma yapılamaz. Madde yüz altmış dokuz. Şimdi ben neyi öneriyorum? Bütün orman yangınlarının, mahallinin havadan yangın öncesi resmini ve bugünkü aynı bölgenin yine havadan resmini bir kitap haline getirip basmasını istiyorum Orman Bakanlığı. Bunu yapabilirler mi? Şimdi ayıp bir şey söyleyeceğim. Çıkar mı? Bütün orman yangınlarının küçük büyük bir bölgede işte bir yerde bir şey olmuş. Muğla'da bir orman yeri yanmış. Ya da bir Bodrum'un bir adasında bir yer yanmış. Tekrar ediyorum, bir kitap bassın. Bu, bunu çıkaran Orman Bakanı'nın şerefidir bu kitap. İleride torunlarına gösterir.